Evs Bin Sabit. İslam tarihinde iki tane meşhur Evs Bin Sabit vardır. Bunlardan biri Evs Bin Sabit el-Ensari'dir. İkincisi ise bizim burada anlatmaya çalışacağımız Evs Bin Sabit bin Münzir radıyallahu anh'tır ki, Resulullah'ın şairi Hasan bin Sabit'in kardeşi olup ikinci Akabe beyatında hazır bulunmuştur. Resulullah onu Hazreti Osman İbni Affan'la din kardeşi ilan etmişti. Evs Bin Sabit Bedir Savaşı'na katılmış ve katıldığı Uhud Savaşı'ndaysa şehit olmuştur. Evs Bin Sabit radıyallahu anh meşhur sahabe Şeddat bin Evs'in de babasıdır. Aynı zamanda Resulullah'ın şairi Hasan bin Sabit radıyallahu anh'in de kardeşidir. Kardeşi Evs radıyallahu anh Uhud'da şehit olunca onu metheden şöyle uzunca bir şiir söylemiştir. İçimizden vadinin şehidi Evs bin Sabit'tir. Bütün harp meydanları ondan sitayişle bahsedecektir diye devam eder. Evs bin Sabit radıyallahu anh'in hayat serüveni hakkında bundan fazla bilgi bulunmamakla beraber, onun aile bireyleri hakkında, varsa rivayet etmiş olduğu hadisler hakkında hiçbir bilgi yoktur. Genellikle erken yaşlarda şehit olan veya vefat eden sahabelerden pek fazla hadis rivayet edilememiştir. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.